Değerli kardeşlerim, günde kılmış olduğumuz 5 vakit namaz, bu 5 vakit namazın içindeki farzları ve sünnetleri, bunların Kur'an-ı Kerim'de ayetleri hangileridir? Her birisinin ayeti var mıdır? Delili var mıdır? Sünnetleri Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam neye göre kılmıştır? Neye dayanarak kılmıştır? Kur'an-ı Kerim'de işaret ettiği bir ayet-i kerimesi var mıdır? Nasip olursa Kur'an-ı Kerim'deki hükmünü, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın farzlardan önce ve sonra kılmış oldukları sünnetleri sizlerle kaynağını ve delilini paylaşmak istiyorum. Önce sünnetlere bakacağız. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu sünnetleri Kur'an'daki emir üzerine mi kılmış? Kendisi kılmış mı? Hangilerini kılmış? Bizlere ne tavsiye etmiş? Bir defa Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın namazların önünde ve sonunda kılmış olduğu sünnetler ile ilgili birçok rivayet var hadis kaynaklarında. Bu rivayetlerden sahih rivayetlerde yer alan Abdullah İbni Ömer ve Hazreti Ayşe annemizden rivayet edilen sahih rivayetlerde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam farz namazların önünde ve sonunda 12 rekat namaz kılmış toplam. Bunlar sabah namazının farzından önce 2, öğle namazının farzından önce 4, farzından sonra 2, 6 etti. Akşam namazının farzından sonra 2, 8 etti.
İkindi namazı.
Yatsı namazının farzından sonra 2, toplam 10 rekat. Sabah namazının önünde 2, öğle namazının önünde 4, sonunda 2, 8, akşam namazının sonunda 2, 10, yatsı namazının sonunda 2, 12.
İkindi namazı var.
Bir saniye.
Toplam sahih kaynaklarda rivayet edilen hadislerde gelen 12 rekattır. Peki ikindi namazının ilk sünnetiyle yatsı namazının ilk sünneti nerede kaldı? Bu değerli kardeşlerim, ikindi namazının ilk sünnetinin yerinde bazen 2 rekat kıldığı, bazen de 4 rekat kıldığı rivayetlerde geçer. Ancak yatsı namazının önünde kılınan 4 rekat ile ilgili sahih rivayetlerde bir hadis yoktur. Sadece sahih rivayetlerin dışında kalan Darimi'nin Süneni denilen hadis kaynağında bir iki hadisin 4 rekat kılarak Peygamber Efendimizin yattığı rivayeti vardır. Buna dayanarak, bu sahih olmayan rivayete dayanarak yatsı namazının ilk sünnetiyle ikindi namazın ilk sünneti sünneti gayri müekkede olarak adlandırılmış. Yani sahih kaynaklarında yer almadığı için ama diğer bazı sahih olmayan kaynaklarda da bulunduğu için bunlar ile yatsı namazının ilk sünnetiyle ikindi namazın ilk sünneti sabah namazının ilk sünneti gibi değerlendirilmemiş. Çünkü sabah o saymış olduğum 12 rekat sünnet sahih rivayetlerde birçok delili var iken ikindi namazın ilk sünnetiyle yatsı namazının ilk sünnetinin sahih kaynaklarda yer almaması neticesinde bunlara sünneti gayri müekkede denmiş. Diğerlerine de kılmış olduğu 12 rekat sünneti de sünneti müekkede denmiş. Sünneti müekkede Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kılıp da hadis rivayetlerinde kesin kaynağı bulunan sünnetler. Sünneti gayri müekkede de kaynağı olsa dahi zayıf rivayetlerde yer aldığından ötürü bunlara da sünneti gayri müekkede denmiş. Dolayısıyla sünneti müekkede olan sünnetler terk edilmez. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hiç terk etmemiş, devamlı kılmış ve bizlere de o saymış olduğumuz 12 rekat sünneti kılanlara yine Buhari'de geçen sağlam sahih hadiste cennette bir köşk verileceği, her bir sünnet için cennette bir köşk verileceği ifadesi yer alır. Her bir sünnet için cennette bir köşk verileceği müjdesi vardır. İkindi namazının ilk sünneti kılanlarına da Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dua ettiği rivayeti vardır. Onun için hadis rivayetlerinde, hadis kaynaklarında değerli kardeşlerim bu 12 rekat Sünneti müekkededir. Bunları kılmak çok faziletlidir, çok yerindedir. Hadis kaynaklarında kaynakları mevcuttur. Ama ikindi namazının ilk sünneti ile yatsı namazının ilk sünneti sahih rivayetlerde dediğimiz Kütüb-i Sitte'de bulunmamaktadır. Onlara da sünneti gayrimüekkede denilir. Evet. Şimdi Peygamber Efendimizin hadislerinde böyle sünnetler. Peki Kur'an-ı Kerim'imizde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu kılmış olduğu sünnetler ile ilgili bir delil var mıdır? Allahü Teala Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a farzların dışında nafile dediğimiz ve Peygamber Efendimizin de kıldığı sünnetlere işaret ettiği bir ayet-i kerimesi var mıdır? Evet, Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de sünnetlere işaret etmiştir. Rabbimiz bazı ayetlerinde bu meselenin de işaret edildiğini vurgulamıştır. Mesela Taha suresinin 130. ayetinde Rabbimiz şöyle buyurmuştur. Bismillahirrahmanirrahim. Vasbir ala ma yekulune. Ey peygamberim, onların dediklerine sabret. Fesebbih bihamdi rabbike. Rabbini hamd ederek tesbih et. Kable tulu'i şemsi ve kable gurubiha. Güneşin doğmasından önce ve güneşin batmasından önce. Güneşin doğmasından önce ve güneşin batmasından önce Rabbini hamd ile tesbih et. Ve edrafen nehari ve asbir ala ma yekulune ve sebbih bihamdi rabbike kable tulu'ş şemsi ve kable gurubiha ve min ana'il leyli, gecenin de bazı saatlerinde fesebbih, yine tesbih ede ve edrafen nehari lealleke terda. Ve edrafen nehari, gündüzün de etrafında bazı bölümlerinde, gündüzün bazı bölümlerinde, gecenin bazı saatlerinde yine tesbih ede lealleke terda, belki razı olursun.
Razı olunursun. Evet. Burada Rabbimiz bu ayeti kerimede bazı vakitlerde, bazı anlarda hem Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı hem de inananları hamd ile tesbih etmeye davet ediyor. Bazı vakitlerde. Şu vakitlerde diyor Rabbinizi tesbih edin. Tesbih etmek biliyorsunuz Allah'ı anmak demek. Ona kulluk yapmak, onu zikretmek, ona ibadet etmek demek, tesbih etmek. Öyle olunca bu ayeti kerimede Rabbimiz bazı vakitlere değiniyor. Bu vakitlerde beni anın buyuruyor. O vakitler hangileri? İşte gündüzün güneş doğmadan önce, yani sabah namazından önce. Yani burada işaret edilen mesele sabah namazından önce kılınan sünnet. Güneş batmadan önce ikindi namazının ilk sünnetine işaret. Gündüzün gecenin bazı saatlerinde, gecenin bazı saatlerinde ve min ânâ illeyli, o da akşam namazından sonra kılınan sünnet ve yatsının son sünneti. Ve edrafen nehari lealleke terda, ve gündüzün ve edrafen nehari uçlarında, bazı taraflarında öğle namazının ilk sünneti ve son sünneti. Lealleke terda, belki razı olunursun. Burada bu ayeti kerimede işte dün de saymıştık hadis-i şerifte farzların önünde ve sonunda kılınan 12 rekatlık sünnetlere işaret var. Hangileri? Güneş doğmadan önce sabah namazının ilk sünnetine, güneş batmadan önce ikindi namazının sünnetine, gündüzün bazı taraflarında öğle namazının ilk ve son sünnetine, gecenin bazı saatlerinde de akşam namazının son sünnetiyle yatsı namazının son sünnetlerine. Burada tabii ki namaz emri gibi emir yok yani. Akimis salah, namazınızı dosdoğru kılın. İsra suresinin 78. ayet-i kerimesinde emir var bakınız. Akimis salah, namazınızı dosdoğru kılın. Çünkü bu ayet indiği zaman daha 5 vakit namaz farz kılınmamıştı.
Ancak o zaman da yine namaz vardı. Peygamber Efendimiz ve inananlar, Hanif dinine mensup olanlar sabah ve akşam günde iki defa namaz kılıyordular. Beş vakit namaz farz kılınmadığı için burada Allahü Teala hem peygamberi hem de inananları onu anmaya davet etmiş. Burada yani bir Allah'a kulluk, ibadet etmeye davet etmiş. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kılmış olduğu sünnetler de buradan kaynaklanmış. Yine namaz emirlerinde ve akimis salah, namazı dosdoğru kılın böyle kesin emir varken burada ne diyor ayetin sonunda? لَعَلَّكَ تَرْضَى. Umulur ki hoşnut olursun. Yani bu tamam farz değildir ama bunları yaparsan razı olacaksın bir gün. Hoşuna gidecek bunları yaptığın. Fazla mesai. Nafile diyoruz zaten sünnetlere. İşte bu ayeti kerimede böyle işaret var değerli müminler. Yine Bakara suresinin 151. ayet-i kerimesinde Rabbimiz Bismillahirrahmanirrahim. Kema arsalna fikum rasulen minkum yetlu aleykum ayatina ve yuzekkikum ve yuallimukumul kitabe vel hikmete ve yuallimukum ma lem tekunu ta'lemun. Size içinizden öyle bir peygamber gelmiştir ki o sizlere bilmediklerinizi öğreten, sizleri günahlardan arındıran, sizlere kitabı ve hikmeti talim ettirip bilmediklerinizi öğreten bir peygamber gönderdim buyuruyor Allah'ımız burada. Buradaki kitabı ve hikmeti talim ettiren, öğretenden kasıt değerli kardeşlerim, kitaptan kasıt Kur'an-ı Kerim, hikmetten kasıt da İmam-ı Şafii Hazretleri demişlerdir ki sünnet. Sünneti öğreten. Evet. Rabbimiz yine mesela Necm suresinde hani buyurur 4. ayet kerimesinde İn huve illa vahyu yuha. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o size neyi söylemişse o vahiyden ibarettir. İn huve illa vahyu yuha, onun sözleri sizlere telkinleri vahiyden başka bir şey değildir buyurur. Yine men yudi'ir rasule fakat Allah. Kim Resul'e itaat ederse Allah'a itaat etmiş olur buyurur, değil mi? Bir başka ayet kerimesinde. Öyle olunca değerli müminler, bütün bu ayetleri ve hadisleri göz önünde bulundurduğumuz zaman Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bizzat yaptığını da gördüğümüz zaman, bizlere de yapınız tavsiyesinde bulunduğunu gördüğünüz zaman hem Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu yapmış olduğu farzlardan önce ve sonra kılmış olduğu sünnetlerin Yine Allah tarafının gözetimi altında, Allahu Teala'nın emri dahilinde kendisinin yaptığını görüyoruz. Dolayısıyla sünnetler Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kendi kafasına göre hareket ettiği bir ibadet çeşidi değil. Yine Allahu Teala'nın direkt akimis salah emri olmasa dahi beni tesbih edin mesajıyla Allahu Teala da o tesbihten kasıt yine ona ibadeti, ona namazı emrettiğini anlayarak Peygamber Efendimiz sünnet namazları kılmıştır. Bunun yanında değerli müminler şunu da anlamamalıyız. Sünnet namazlar farz gibidir. Allah'ın emridir. Kesinlikle kılınması lazımdır ve asla terki söz konusu olamaz gibi de anlamamalıyız. Tamam, Allah-u Teala'nın gözetimi altında Peygamber Efendimizin kıldığı ve tavsiye ettiği namazlardır ama farz gibi de değildir.
Sabah namazının iki rekat sünneti,
Hepsi, bütün sünnetler farz gibi de değildir. Bunu da böyle bilmeliyiz. Çünkü
sabah namazının iki rekat sünnetinde hadis var. Çok önemli geçiyor.
<laughs> tamam, önemlidir dedik zaten, anlattık da dedik ki 12 sünnet terk edilemez.
Yarın.
Farz namazlarından önce sonra kılınan 12 rekat sünnetler terk edilemez. Efendimizin hem kesinlikle kıldığı hem de tavsiye ettiği namazlar terk edilemez. Benim demek istediğim sünnetleri de farz derecesinde görmemek lazım. Farz gibi değildir sünnetler. Yani burada eğer sünnetleri de farzın yerine koyarsak o zaman karıştırmış oluruz. Çorba olur bu iş. Sünnet ayrıdır. Tamam, kılınacakları kılmamız lazım. Zaten kılıyoruz. İkindi namazı veya yatsı namazının ilk sünneti de dahil olmak üzere terk etmiyoruz. Ama farz gibi de değildir. Allahu Teala'nın kesin emri değildir bunlar, sünnetler. Peygamber Efendimizin gözetimi altında onun tavsiyeleridir. Kıldığımız zaman bunlar zaten yerli yerincedir. Kılmadığımız zaman, ihmal ettiğimiz zaman da kınanma söz konusudur. Kınanma Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a karşı gelme manasındadır. Ve onu da okuduğum ayet-i kerimede Rabbimiz "Men yuti'ir rasule fakat Allah. Kim Resul'e itaat ederse Allah'a itaat etmiş olur. Bunun tam tersi olursa, yani ben sünnet kılmıyorum, sünnet de neymiş derse, o zaman peygambere itaat etmediğinden ötürü Allah'a da itaat etmemiş olur. Evet. Namazların önünde ve sonunda kılınan namazların değerli kardeşlerim hükmü, kaynağı, yolu, yöntemi böyledir. Bu yüzden biz bu sünnetleri de kılarız ve kılmaya da devam ediyoruz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şu hadisi şerifiyle tamamlayalım bu meseleyi.
Buyurur ki kıyamet günü kulun ilk hesaba çekileceği namazdır. Ve o kul namazdan hesaba çekilince namazları burada namazdan kasıt yine farz namazlardır. Farz namazlar. Kulun farz namazları eksik çıkarsa Yüce Rabbimiz der ki kulumun nafile namazlarına bakın bakalım. Nafile hangileridir? İşte o sünnetler. Eğer nafile namazı varsa nafile namazlarıyla işte o yani sünnet namazlarıyla onun farzları tamamlanır. Yok eğer farzlar tam çıkarsa ne ale zaten. Ama eksik çıkarsa nafilelerle onun farzları tamamlanır. Eksikleri giderilir.
Zaten.
Ya ve diğer ibadetlerde de durum böyle devam eder buyurur hadis-i şerifinde. Müslim'de, Tirmizi'de geçen sahih hadis-i şerifte. Dolayısıyla sünnetlerin ne kadar da mühim olduğu bu hadis-i şerifle de yine ortaya çıkıyor.
Gece teheccüd namazı hakkında.
Evet, onlar başka. Namazların dışında kalan nafile namazlar da var başka. Teheccüd namazı, evvabin namazı, kuşluk namazı, işrak namazı.
Teheccüd namazı Peygamberimize farz mıydı?
Efendim?
Teheccüd namazı Peygamberimize farz mıydı?
Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a farz.
Farz.
Ama ümmetine serbest bırakılmış. Sünnet bir namaz. Bu beş vakit namazın dışında kılınan namazlar ile ilgili de yine bir gün konuşalım nasip olursa. Ama Peygamber Efendimiz de gece namazı farz.
Kılarsan sevap var, kılmazsan günah.
Ha, bize öyle. <laughs> Kılarsan sevabı var.
Hocam tesbihte çekilecek mi tesbih namazında?
Buyur.
Tesbihte çekilecek mi gece namazında tesbih namazında?
Tesbih mi? Böyle bildiğin tesbih mi?
Evet. Evet.
Şimdi tesbih namazın şartı, kuralı, kaidesi değildir.
Gece namazında.
Bütün namazlara. O tesbih de yine aynen nasıl ki farzları tamamlayan sünnetlerse bütün namazı da daha güzelleştiren, tamamlayan tesbihtir, duadır. Onlar da bizim için bir sevap hazinesidir. İster çekersin, ister çekmesin.
Sevap var,
Namaza bağlı bir durum değildir tesbihler, dualar.
alışkanlık haline getirip terk etmek uygun değil.
Evet. Rabbimiz bütün amellerimizi, ibadetlerimizi, dualarımızı kabul eylesin. Okumuş olduğumuz Kur'an tilavetimizi kabul eylesin. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam başta olmak üzere bütün al ve ashabına, bütün peygamberimize hediye eyledik. Okuyanların, dinleyenlerin, geçmişlerin ruhlarını hediye eyledik. Hepimizin sağlık, sıhhat, afiyetle mazhar olması için, Allah rızası için okuduk.